Herkese merhaba buralara, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi her şeyin zümrüt olduğu bir dünyadayız arkadaşlar. Sadece zümrüt dünyasında hayatta kalmaya çalışacağız ve bir tane de gördüğünüz gibi zümrüt köyü var. Ve zümrüt köyünde köylüler var. <laughs> Şimdi hızlı bir şekilde hemen şu köye bir inceleme içine bir girelim bakalım. Evet, köylüler. Siz burada ne yaptığınızda neden mesleğiniz yok? Şimdi hızlı bir şekilde burada zaten suyumuz var, tamamdır. Hayatta kalmak için arkadaşlar burada evin içinde taş var. Tamamdır. Şimdi yatakları var. Çok iyi. Aha. Tecrübe iksiri demir bulduk. Şu andan itibaren arkadaşlar artık rahatlıkla hayatta... Oo, patates bulduk bir tane de. Tamamdır, patatesimiz var. Buradan içerisinde de kömür var. Şu kömürleri bir alalım. Evet, şimdi ağaç. Şunun içinden ağaç çıkıyor muydu? Bir deneyelim. Olamaz. Sadece kitap çıkıyor. Başka hiçbir şey çıkmıyor. Şimdi bunu geri koy buraya. Evet. Şu zümrütleri de attığımız anda seviyemiz zaten hızlı bir şekilde arkadaşlar hemen gelişmeye başlar. Şuraya bir tane kömür, şuraya bir tane kömür koyacağız. Bizim çalışma masası yapmamız da gerekiyor ama şu evlere bir bakalım hızlıca, belki eşya bulmaya devam edebiliriz. Şunu bir atalım. Tamamdır. Zümrüt köyünde artık olamaz, sen neden doğdun ki? Şimdi şurada hızlıca bir tane de burada sandık. Oo, burada bayağı eşya var. Aynen. Hızlı bir şekilde arkadaşlar hepsini aldığımıza göre şimdi bizim hala bir çalışma masamız yok. Şu tecrübe iksirlerini atalım mı? Aynen, şu tecrübe iksirlerini atarsak seviyemiz iyice artar. Evet, bunu da attık, tamamdır. Şimdi gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde arkadaşlar tecrübeyle kırk seviye olmayı başardık ve muhteşem şekilde git buradan. Şimdi köyde sürekli doğuyorlar ve köyde bizim artık zümrüt toplamaya başlamamız gerekiyor. Ama demirimiz var ama demir kazmayla arkadaşlar zaten bir dakika şuradaki taşları elimizle alamayız. Aynen, şurada bir gezmeye devam. Oo, bunun içinde Blaze çağırma, bir dakika şunu buraya koy gitsin. Ağaç fidanı bulduk. Ağacımızdan yana sık. Aha, çalışma masası var. Şimdi çalışma masası var ama bir dakika. Evet, şurada biz bir ağaç yetiştirmeye başlarsak bir tane de patates bulduk ve su alabiliriz. Aynen, bir, iki, üç, dört, bir tane de şurası beş. O zamana kadar biz hemen şu çalışma masasından bir tane kova yaparsak sudan yana sıkıntımız kalmadı. Aynen, şu çalışma masasını buradan bir kaçıralım. Olamaz, sen buraya neden geldin? Oo, zümrüt düşüyormuş arkadaşlar. Bir dakika, köylülerden zümrüt düşüyor. Gidin buradan. Şimdi köyde bir temizlik yaparsak. Aha, bir tane daha zümrüt düştü. Köylülerden zümrüt düşüyor. Aha, bir tane daha düştü. Evet, üç tane yeter mi? Kazma yapacağız. Aynen, şu çalışma masasını evimize bir koyalım. Evet, şimdi şuradan bir, iki, üç. Bir tane kova yapacağız. Ağaçlar büyüdü mü? Aynen, ağaçlar büyümüş. Bir tanesini şöyle bir alalım.
Köylülerden zümrüt düşüyorsa o zaman biz zümrütleri toplamaya başlayabiliriz. Evet, şimdi şuradan hızlı bir şekilde arkadaşlar şunun bir tanesiyle çubuk yaptığımız anda bir tane kendimize kazma yapacağız. Artık tamamdır. Kovamız da var, kazmamız da var. Şimdi artık zümrüt toplamaya başlayabiliriz. Şuradan bir suyu alalım, köylülerden zümrüt toplamaya bir başlayalım. Gidin buradan. Şimdi şuraya bir tane su koyacağız. Evet, bir tane de şuraya patates yetiştirmeye başlayacağız. Neresi? Tam burası. Evet, iki tane koyduk. Gidin buradan. Şimdi şunlardan arkadaşlar hızlı bir şekilde zümrüt toplamaya başlarsak olamaz. Köydeki köylülerden zümrüt toplayacağız. Evet, şöyle hızlıca kaç tane olamaz, bir tane zümrüt zor düşüyor. Aha, bir tane daha düştü. Bundan zümrüt düşmedi. Git buradan. Şimdi şunlardan iki tane, dört tane daha oldu. Bir tane kendimize şimdi çapa yapabiliriz. Evet, zümrüt toplamaya devam. Aynen, şuradan bir tane çapa. Şimdi çapamız olamaz, sen benim evime neden girdin? Çık buradan çabuk geri. Tamamdır. Şimdi çapamız hazır. Patatesimiz bir tanecik var. O yüzden kendimize bir tane patatesten tarla yapmaya başlıyorum. Evet, zümrüt çapamızla kendimize artık zümrütleri toplamanın zamanı geldi. Köylülerden az düşüyor. Evet, şimdi şu patates büyüdüğü anda tamamdır. Şuraya da bir tane. Bu saatten sonra artık arkadaşlar altın elma yok. Bu saatten sonra zümrüt patates var. <laughs> Şimdi hızlı bir şekilde devam. Evet, şimdi burası da... Oo, patates büyümüş. üç tane, bir ve iki. iki tane. Şimdi onlar orada dursun, biz bir şuradan bir maden yapmaya bir başlayalım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar zümrütleri toplamaya devam. Aynen, şuradan hızlıca. Evet, bu kadar zümrütle kendimize bir tane de şöyle hızlıca arkadaşlar blaze bulmuştuk. Blaze'de bir tane gizli bir oda yapalım. İçeride blaze yetiştirmeye başlarız. Bu sayede malzeme toplarız. Aynen. Şimdi şuradan kendimize şöyle bir oda yaparsak işlem tamamdır. Şuraya bence Blaze'in çağırma spawnını koyduğumuz anda arkadaşlar Blaze sürekli burada doğmaya başlar. Biz de onun işini bitiririz. Blaze'den çubuk alırız. Tamamdır. Şurayı topladığımız yeterli. Evet, şöyle hızlı bir şekilde iki, üç. Bence burada her türlü doğar. Bir dakika, şuradaki şu patatesleri bir çoğaltalım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi patatesler iyice büyü... Olamaz, bu köylüler bana saldırıyor. Aha, bakayım bir. Hiçbir şey olmuyor.
<laughs> Gördüğünüz gibi artık bu köy benden sorulur. O bunlar beni neden... Olamaz, köydeki herkesi toplamayı başardım. Bir dakika. Köyü temizliyorum. Gelin buraya. Evet, çok iyi çok iyi. Arkadaşlar köylüler beni takip ediyor. Bir dakika. Ordu kurdum kendime. Evet, bunların hepsi beni yanıma gelsin bakayım. Gelin buraya. Bütün köyü peşime taktım şimdi. Şuradan hızlı bir şekilde arkadaşlar çevirdiğimiz anda bir tane kendimize şöyle zümrütten zırh yapalım. Bir bu köyün başkanı olalım. Bütün zümrütleri ele geçirdiğimize göre artık başkan biziz. Evet, kendimize bir tane kılıç. Aynen, kılıcımız var. Çok iyi. Şimdi evin içi tamamen köylü doldu ve biz de full zırh olmayı başardık. Bu zümrütlerimiz, her şeyimiz zaten var. Tamamdır. Gelin buraya. Size konuşma yapmaya gidiyorum. Evet. Bakayım ben yukarı çıkınca da beni takip edecekler mi? Aynen, merdiven çıkamıyorlar. Oo, yukarı çıkınca beni görmüyorlar. Elimdeki zümrüt sayesinde beni takip ediyorlar galiba. Bir dakika. Bunların hepsini ende götüreceğim arkadaşlar. Evet, şu taşları bir toplayalım. Aynen, burada taş kalmasın. Şunlar belki lazım olur. Evet, Zümrüt köyünde şimdi bizim artık patateslerimiz olduğuna göre kendimize altın elma yerine artık zümrüt patates yapmanın vakti geldi. Aynen, şurayı bir tane daha fullleyelim. Evet, zümrüt patates yapmak bizim işimiz. Topla topla topla, şunların hepsini toplayacağız. Şimdi biz şu evleri bir gezelim bakalım. Ağaçtan yana sıkıntımız yok. Kendimize zümrütten balta yapmayı unuttuk. Aynen, kendimize bir tane zümrütten balta yaparsak ağaç toplarız. Şimdi şu spawner'ı alacağız, blaze'i alacağız. Evet, diğer evleri bir gezelim. Buradayken köylüler bize gelmiyor. Oo, tecrübe çıktı. Bir tane daha spawner çıktı. Blaze, Enderman. Şu tecrübeleri bir atalım. Aha, köylüden zümrüt düşmüş. Oo, bir tane daha köylü burada. Şu tecrübeleri bir atalım arkadaşlar. Evet, şimdi köylü evleri gezmesene. Çekil buradan. Oo, şu bulduğumuz şeylere bakın arkadaşlar. Ölümsüzlük totemi bulduk. Tecrübe iksiri tekrar bulduk. Bir tane daha bir şey bulduk. Aha, suda nefes alma. Aynen, suyun içinde istediğimiz gibi nefes alabiliyoruz ama biz zaten suyun içine girmeyeceğiz ki. Şimdi bize lazım olan şey şu tecrübeleri atmak. Bunları atacağız. Şu totemin bir tanesini elimize takacağız. Şu andan itibaren artık çok güçlü olmaya başladık. Evet, zehirli patates gelmiş bir tane. Şu patatesi köylüye atarsak alıyorlar mı? Diğer elimize takarsak acaba köylüler bizi takip ediyor mu arkadaşlar? Şunu çıkartıp da şunu takarsak. Bakalım köylüler... Olamaz. Zümrüt'ün bir tanesini yanlışlıkla koydum. Geri alalım.
Bakayım bir. Oo, köylüler hepsi bizi takip ediyor. Kendimize ordu kurduk, çok iyi. Şunun içinde boş. Şunun içinden birazcık zümrüt toplayalım. Artık bu köyde bütün zümrütler benim. Beni boşa takip etmeyin, hiçbirinize zümrüt yok. Evet, şimdi bu köylülerin hepsini kandırıp arkadaşlar ende götürebilmek için bir tane end çerçevesi kuralım. Aynen burada. Evet, şimdi köylülerin hepsini peşimize taktığımız anda köylüleri götüreceğiz. Nereye koyalım? Şuraya. bir, iki, üç. bir, iki. Çekilin buradan. üç. üç tane buraya. bir, iki. Çekilin bakayım. Şu elimde takılı olduğu için arkadaşlar doğru. Unuttuk onu. Evet. Şimdi köylüler zaten bu köyde sınırsız. bir. Çekil buradan. Şunu dizemedim bir türlü. iki. Olamaz. Bunlar yüzünden bir türlü dizemiyorum. iki, üç. Oo, sonunda işlem tamam. Şimdi patateslerimiz de çoğaldığına göre artık şöyle hızlıca arkadaşlar şu patateslerden artık zümrüt patates yapmanın... Olamaz, terbiyesiz, patatesimi neden topladın? Ver onları geri bana. Ah be, zehirli patates alıyorlar mı? Almıyorlar. Bütün patateslerimi arkamdan gelip toplamaya başladı. Biz şimdi artık zümrüt patates yaptığımız anda çok hızlı bir şekilde arkadaşlar yirmi dört tane de burada var. Şurayı da fulllediğimiz anda artık patatesten yana hiçbir sıkıntı kalmadı. Artık altın elma yok arkadaşlar. Zümrüt köyünde olduğumuz için zümrüt patates var. Evet, şimdi yirmi tane bunu koyacağız. yirmi tane bunu. Ve zümrüt patatesimiz hazır. Yiyelim. Oo, çok iyi. Gördüğünüz gibi özellik de veriyor. Tamamdır. Artık yemeğimiz bu. Zümrüt patates sen de istiyor musun? Al bakayım. Aha, zümrüt patates almıyor. Normal patates size vereceğim. Şimdi bizim işimiz arkadaşlar şurada. Bütün köydeki köylüleri toplayıp ende götüreceğiz. Ama ondan önce şuraya bir tane blaze tuzağı hazırlayalım bakalım işe yarıyor mu gerçekten. Evet. Oo, yarıyor. Şu kenardan çaktırmadan bunların işini bitireceğiz. Evet. Doğu. Aynen, şurada doğduğu anda işlem tamamdır. Birazcık daha karanlık yapsam mıydık acaba? Zümrütümüz var. Toprak bize nereden geldi? Şurayı şöyle yaparsak içeride doğar mı? Birazcık daha kıralım. Zümrüt zırhlarımız zırhımızı fullemiş bakın. Evet. Bu saatten sonra Blaze doğsa bile her türlü işi bitti. Bizim sadece arkadaşlar bunlardan birazcık malzeme toplamamız gerekiyor. Çok iyi şimdi. Artık buraya bence bir tane de Enderman koyabileceğiz. Oo, iki tane doğdu şimdi. Gel buraya.
Aynen, bizi yakmayı başardılar. Şuraya bir tane spawner, bir tane de Enderman koyduğumuz anda Enderman doğmayabilir çünkü yukarısı dar. Şurayı kıracağız. Evet, zümrüt bloğunu yere atsak köylüler onu takip ediyor mu acaba? Gidip onu deneyelim. Enderman doğmasını istiyorum ve o yüzden burayı da şöyle yukarıya doğru kırıyorum. Git buradan. dört tane oldu arkadaşlar. Bunları çevirdiğimiz anda sekiz tane oldu. Enderman için yeterli karanlık var. Ama Enderman hala doğmadı. Aha! Enderman'den bir tane göz düşürmeyi başardım. Çok iyi, siz doğmaya devam edin. Şimdi şunun bir tanesini çevirdiğimiz anda evet, Blaze'ler doğdu. Çok iyi, bunu da çevir. dokuz tane oldu arkadaşlar. Enderman doğması daha önemli ama Enderman doğmuyor diyecektim, doğdu. Evet, şu andan itibaren biz gidelim bir kendimize yay yapalım. Bu kadar köylünün arkadaşlar hepsine nasıl yatak yapacağız ki? Şimdi zümrütümüz nerede? üç tane. Nasıl yapacağız? bir, iki, üç tane böyle koyacağız. Tamamdır. Şimdi gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde arkadaşlar okumuz artık var. Hızlıca bunlar tamam. Totemimiz var. Şunu bir tanesini daha çevirdiğimiz zaman on bir tane her türlü oldu. Enderman toplayacağız. Çok iyi. Bir dakika, şurada bizim patatesimiz vardı. Patates bir yiyelim. Aynen. Evet şimdi. Aha, iki tane daha. İnci düşmesi gerçekten en zoru. Blaze çubuğu düşüyor, inci düşmüyor arkadaşlar. Olamaz buna. İnci düş artık. Bir türlü, bir dakika. Şimdi üç tane burada var. Şunları çevirirsek dört tane oldu. Evet. Aha, bir tane daha düştü. Aynen, bunları da bir alalım. Şu Enderman'lerin doğmasını istiyorum ama yedi tane de burada var. Evet, şimdi şunları da çevirdiğimiz anda on bir tane tamamdır. Çok iyi, on bir oldu. Bir tane daha lazım bize. Olamaz, mermim bitti, bir dakika. Evet, iki tane daha düştü, çok iyi. Şuradan da şunu yok ettik, tamamdır. Kaç buradan geri. Köylüler gelin buradan, sakın şurayı kapat geri. Artık isteseler de çıkamazlar. Şimdi üç tane bu, iki tane bu, on üç tane. Köylüleri bir toplayalım. Bütün köydeki köylüleri arkadaşlar ende yolluyorum. Hazır mısınız? Evet. Takip edin beni.
Gelin buraya. Olamaz, köyde köylü ordusu olmuş. Biz bu köylülerin hepsinden zümrüt toplayabiliriz. Evet, şu anda köylülerin hepsi beni takip etsin bakayım. Gelin buraya, size bir şey söyleyeceğim. Şimdi bizim gitmeden önce bir tane de arkadaşlar kendimize... Oo, gerçekten bayağı güzel köylü ordusu kurduk. Şimdi hızlı bir şekilde şu portalı bir çalıştıralım önce. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç tane de çekil oradan. bir, iki ve üç. Evet, köylüleri yollamaya başlıyorum. Hazır mısınız? Şunu elimize alacağız. Oo, bütün köylüleri ende yolluyorum arkadaşlar. Umarım başlarına bir şey gelmez. Gel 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 buraya gir gir gir. Bütün köylüler ende girdi. Şu terbiyesizler beni arkamdan takip ediyor. Aha. O da gitti. Şimdi etrafta birazcık daha köylü toplayalım. Siz hiç merak etmeyin. Sizden önce, sizden sonra ben de ende geliyorum. Ama önce bu köyü bir temizleyelim. Bu köyde herhalde köylüleri temizlememiz çok zor. Evet, birazcık daha sen de git, tamamdır. Aynen, o da gitti. İki tane köylü burada var. Ende köylülerin hepsini yolluyorum. İkisi de gitti. Evet. Oo, köy sessizleşti. Çok iyi oldu. Tertemiz. İki tane köylü kaldı. Gelin buraya. Aynen. Şu iki tane köylüyü de yollayalım gitsin. Evet. Yanlışlıkla biz de girersek çok kötü olabilir arkadaşlar ama girmedik. Şimdi şu patatesleri bir toplayalım. Yemekte yana sıkıntımız kalmasın. Evet. Şimdi bütün köylüleri ende yollamayı başardık. Zümrüt köyünü tamamen ele geçiriyorum. Köyde sadece biz kalsak güzel ama şimdi on sekiz tanesini diktik, tamamdır. altmış dört tane zaten var. Şuradan arkadaşlar otuz beş tanesini şöyle koyduğumuz anda elli tane oldu. Evet, zümrütümüz altmış dört tane daha var. Yemekte yana sıkıntımız kalmadı. Totemimiz var. Şuna zehirliği koy gitsin. Şu ikisini koy gitsin. Totemler lazım. Şu ağları koyalım gitsin. Kovayı koyalım. Demirimizi de koyarsak. Çok iyi. Şu andan itibaren gördüğünüz gibi bayağı güçlendik arkadaşlar ve artık end'e gitmek için hazırız. Aynen, totemlerimiz burada. Birini elimize takacağız. İşimiz birazcık zor arkadaşlar ama hızlıca kendimizi koruyarak hemen gideceğiz. Şu köylülerin iki tanesini daha gönderelim. Evet, şimdi şu da gelsin. Gelin buraya, sizi gönderiyorum. iki, üç. Ben de gidiyorum artık, yapacak bir şey yok. üç tane totemimiz var. Evet, yemeğimiz var, her şeyimiz var. Birazcık da şöyle mermilerimiz var, tamamdır. Gidiyorum. Umarım hiçbir şey olmadan geri gelebiliriz. Bloğumuz var mı? Yok. Bir dakika. Birazcık acil durumlar için zümrüt toplayıp öyle gidelim. Olamaz, arkamızdan madenden zombi çıktı. Bir dakika şimdi. Gel buraya sen de. Şunu da içeri girdirip gidiyorum. Bakalım gerçekten orada şunu bir yok edelim.
Gidiyorum arkadaşlar, hazır mısınız? Umarım. Oo! Olamaz, köylülerin hepsi gerçekten buraya sıkışmışlar. Sizi kurtarmaya geldim, merak etmeyin. Görebilirsem sizi kurtaracağım. Olamaz, kendi işimi bitirdim. Şu anda... Aha, şuradan çıkmayı başarabilirim artık. Evet, köylüleri arkadaşlar hepsini buraya yolladık. Hepsi burada tuzakta kalmış. Bakın. Bütün köyü ende taşıdım ama buradan biz bir çıkalım. Şuna da bir tane elimize zümrüt takalım şöyle arkadaşlar. Köylüler bizi takip etsin tek sıra halinde. Hepsini dışarı çıkartalım. Köylüler merak etmeyin, sizi kurtaracağım. Şimdi ejderhayı yok edeceğim. Evet. Siz sadece ortalıkta bir kalabalık yapın, Endermenler bana saldırmasın. Endermenler size saldırırsa bilmiyorum. Acaba köylüler yanında diye ejderha bize daha çok saldırır mı arkadaşlar? Evet, sonunda çıkmayı başardık. Şimdi köylülerin hepsi beni takip ediyor ve bizim de şuradan arkadaşlar hızlı bir şekilde en kolay şekilde şöyle hepsini patlatacağız kuleyi. Aynen. Oo, kuledekiler. Olamaz Enderman, bana saldırmasana. Benim şurada acil iş. Terbiyesiz. Git buradan. Bir yemek yiyelim hemen. Oo, artık daha da net görünmeye başladı. Şu ejderhayı terbiyesizi bir yok edersek. Ama ondan önce şu hızlıca şunu yok et. Şunu yok et. Git buradan. Patladı mı o da? Olamaz. Bir tane daha yiyelim patates. Kulelerin hepsi bitti arkadaşlar. Bir tane şunlar kaldı. Şu tarafa geçersek onlar da her türlü yok ederiz. Evet, zümrüt patates güzel. Bakın bunu patlattık şu. Kaç tane kaldı? Bir dakika, şuradan bir tane daha yersek. Şunun tepesindeki kaldı, bakın orada. Evet. Aha. O da bitti köylüler. Gelin buraya. Köylülerin hepsi dağıldı arkadaşlar. End'de hiçbir şey yokmuş gibi yaşamaya devam ediyorlar ve hepsi bir yere dağılmış. Biz en iyisi onları hızlıca kurtaralım. Bir dakika, şurada şu ejderha artık kaçması imkansız. Olamaz. Mermimiz neden hemen bitiyor ki? Gel buraya. Nerede? Aha, şu patatesten biraz hızlı yesek aslında olabilir. Bir dakika, şu patates totemin birini elimize takalım. Birini de yiyelim şöyle durmadan. Canı gitgide azalıyor arkadaşlar ama. Evet, bu saatten sonra artık kaçışı yok. Evet, şimdi iki tane mermisi kaldı. Git buradan. Olamaz, köylünün bir tanesini uçurdu. Evet, bu saatten sonra bir mermilik canı kaldı. Köylülerin canı gerçekten bayağı fazlaymış. Hemen işleri bitmiyor. Gel buraya. Evet, şu andan itibaren ejderha yok ettik. Şu terbiyesiz de bana saldırıyor, bu da saldırıyor. Olamaz, hepsi saldırıyor. Bu saatten sonra şunu al.
Olamaz arkadaşlar. Bakayım bir. Aha. Yanlışlıkla yumurtayı almaya çalışacakken arkadaşlar orada içine düştüm ve oyun bitti. Tekrar köyümüze gelmeyi başardım ve burada hiçbir köylü kalmamış. Bura gerçekten bayağı ıssız. Bütün köylüleri ende yolladım. Şimdi onları geri getirmek kolay. Aha, köylü doğdu bir tane. Şimdi geri gideceğiz. Yumurtamızı alacağız. Köylüleri hepsini buraya geri getirebileceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde Zümrüt Köyü'nde hayatta kalmaya çalıştık arkadaşlar ve her şeyimiz Zümrüt'tenken gördüğünüz gibi ejderhayı da yok etmeyi başardık ve muhteşem şekilde Zümrüt Köyü'nü bitirmeyi başardık. Altın Köyü ve Elmas Köyü'nün gelmesini de istiyorsanız videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın ve yorumlara gelsin yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.